Arkadaşlar oldukça uzun bir metin olduğu için zor gibi gözükmesine rağmen aslında çok basit bir yorum sorusu, mantık sorusu. E, tıpkı Türkçedeki paragrafta anlam ya da işte cümlede anlam gibi değerlendirebiliriz. Bakınız hemen şöyle açıklamaya çalışalım. Şimdi bir açıklama verilmiş bir metin ve biz bu açıklamadan yola çıkarak hangi yargıya ulaşabiliriz? Evet, şu ulaşılabilir, yani olumlu soru köküne de dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi ilk şehirlerin ortaya çıkmasından bahsediliyor. Tarımsal faaliyetlerden işte köyler kurulduktan sonra tarımın ardından e, takas yöntemiyle ticaret başlıyor. E, ticari faaliyetlerin belirli alanlarda yoğunlaşmasıyla birlikte ilk önce ticaret şehirleri ortaya çıkıyor. Zaman içerisinde arkadaşlar bu ticari faaliyetleri işte yönlendirmek ya da savunma amaçlı, güvenlik amaçlı e, yönetici ve asker sınıflarına ihtiyaç duyulunca arkadaşlar e, şehirlerin, çiftçilerin dışında din adamlarından, tüccarlardan, zanaatkarlar, askerler ve diğer meslek gruplarından oluştuğunu görüyoruz. Şimdi bu metinden yola çıkarak ulaşılabilecek en kapsamlı yargı A seçeneği. Tarihsel süreçte şehirlerin fonksiyonel özellikleri artmıştır. Yani tarım şehirlerinin dışında ticaret şehirleri ortaya çıkmıştır diyebiliriz. Şimdi doğru cevabımız evet A seçeneği oluşturuyor. Fakat diğerlerini de inceleyelim. Şimdi insanlık tarihinin büyük bir bölümünde dünya nüfusu daha çok şehirlerde yaşamıştır diyemeyiz arkadaşlar. Bu çok yanlış bir açıklama. Çünkü sanayi devriminin ardından şehir nüfusu artıyor. Yani dünya nüfusu genelde geçmişte dünya tarihinde kırsal kesimlerde yaşamıştır. Şimdi tarımla birlikte şehirler hem oransal hem de işlevsel anlamda hızlı bir değişim sürecine girmiştir diyor. Şimdi bu değişim arkadaşlar tarımdan sonra, yani tarımla birlikte değil. E, tarımın dışında burada ticaret ile başlanmış zaten metin ticari faaliyetleri açıklıyor. E, tarımın ortaya çıkardığı gelişmeler açıklanmıyor. Yani C seçeneğine ulaşamayız. Diğerleri de arkadaşlar şimdi ticari faaliyetler köylerin ortaya çıkmasına neden olmuştur diyor. Oysa ki burada şehirler diyor soru cümlesi, soru metni arkadaşlar. Şehirlerin ortaya çıkışı anlatılmış. Zaten köylerin ortaya çıkması da ticari faaliyet değil, tarımsal faaliyetlerle birlikte olmuştur. Yine aynı şekilde arkadaşlar dünyanın her yerinde e, şehirleşmenin aynı oranda yaşandığını söyleyemeyiz. Yani bazı yerler elverişli koşullara bağlı olarak, işte gelişen sanayi faaliyetlerine bağlı olarak daha hızlı bir şekilde şehirleşirken dünyada hala günümüzde bile şehirleşmenin yaşanmadığı, işte sağlanamadığı, kırsal kesimlerin yoğunlukta olduğu yerler mevcut. O halde doğru cevabımız A seçeneğidir.
Tabloda yer alan şehirlerin etki alanları ve fonksiyonel özellikleri belirtilmiş. İşte hangi şehirle ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor soru cümlesi. Arkadaşlar verilen şehirlere baktığımızda işte ilk Roma, İtalya, hem idari bir şehir yani başkent, dini bir özelliği de var İtalya'nın Roma şehri çünkü Vatikan'ı barındırıyor. Vatikan Hristiyan aleminin kutsal şehri. Ve aynı zamanda Roma modanın da merkezidir, yani bir nolu eşleştirme doğrudur sevgili arkadaşlar. Şimdi Almanya'nın Hamburg limanı çok gelişmiş, küresel etkiye sahip, bu da doğru. Mexico City Meksika'da idari bir şehir yani başkent olma özelliğine sahip. Arkadaşlar e, yalnız Mexico City yani küresel bir etki değil, bölgesel etkiye sahip. Sadece işte Kuzey Amerika'da bulunduğu bölge ilgilendiriyor. Burada yaşanan gelişmeler yakın çevresini etkiliyor. Aynı şekilde arkadaşlar Tiflis Gürcistan'ın başkenti yani idari şehir olduğu doğru. Yalnız yerel etki yani sadece kendisini etkiler, sadece kendisini ilgilendirir diyemeyiz. Yine e, yani e, Kafkasya'da bölgesel etkiye sahip, yakın çevresini ilgilendiriyor diyebiliriz. Yani o zaman yanlış olan dört nolu Tiflis, Gürcistan ile ilgili yapılan eşleştirme. New York'a da yine bakalım. A B D'de New York şehri aynı zamanda sanayi, aynı zamanda finans ve turizm merkezi, dünyanın en fazla turist alan şehirlerinden New York. O halde yanlış eşleştirme cevabımız D seçeneği olacak. Arkadaşlar bu dünya haritasındaki şehirlerin tamamı da nüfusu on milyonun üzerinde olan şehirler. Ancak hepsinin de küresel etkiye sahip olduğunu söyleyemeyiz. Yani bazıları bölgesel, bazıları küresel ölçekte etkiye sahip. Şimdi hangisi doğru olur diyor soru cümlesi ve şu olumlu soru köküne dikkatinizi çekmek istiyorum. Yani e, diğerleri yanlış olacak, bir tanesi doğru olacak bu yapılan açıklamalardan. Hemen dikkat ederseniz hepsinde de arkadaşlar ulusal ve uluslararası ticaret, borsa, bankacılık, sigortacılık, ulaşım gibi yani gelişmiş ekonomik faaliyetler vardır diyemeyiz. Çünkü işte bu saydığımız özellikler belki New York'ta var veya belki Tokyo'da var. Fakat e, işte bir Hindistan'daki Delhi şehrinde ya da bu e, Karachi şehrinde Pakistan'da yoktur. Aynı şekilde Nijerya Lagos'un da böyle bir özellik gösterdiğini söyleyemeyiz. Brezilya, Rio de Janeiro, Sao Paulo şehirleri çok kalabalık olmalarına rağmen bölgesel etkiye sahip olan şehirler bunlar. Şimdi hepsinde de yine bir genelleme diyor. Bakınız bilim, teknoloji ve sanatta uzmanlaşmış kurum ve kuruluşlar vardır. Böyle bir genelleme de yapılamaz.
Ve arkadaşlar hepsinde de yani meydana gelen bir olay tüm dünyayı etkiler. Yani hepsi de küresel etkiye sahip bir şehir diyemiyoruz yine. Yine böyle bir genelleme yapamayız. Ve arkadaşlar şehirlerin etki alanlarının e, sınırlarını belirleyen nüfus miktarı değildir. Daha çok işlevsel özellik, yani ön plana çıkan ekonomik faaliyettir. Oysa ki burada tam tersini söylemiş. Yani işlevsel özelliklerden çok nüfus miktarı etkilidir diyor. Bu yanlış bir açıklama. Yani gelişmiş bir şehir kalabalık nüfusa sahip olabildiği gibi geri kalmış bir şehir de kalabalık nüfusa sahip olabilir. İşte zaten bu şehirlerin hepsi on milyonun üzerinde nüfusa sahip. Bakınız Tokyo kalabalık, çok gelişmiş. Aynı şekilde Nijerya, Lago, e, Laos da yine çok e, kalabalık fakat geri kalmış. O halde doğru olan, yani söylenebilecek olan yargı D seçeneği. Bu şehirler içerisinde küresel etkiye sahip olanlar genellikle gelişmiş ülkelerde yer alıyor. Evet, işte örneğin New York, örneğin Paris, örneğin Moskova ya da Tokyo, bunlar e, küresel etkiye sahip şehirler ve gelişmiş ülkelerde bulunan şehirler. Cevabımız D seçeneği olacaktır.